Külliyede bir CHP'li ile görüşmüşüm. Ben.
Siz bunu okuduğunuz zaman ne düşündünüz, ne hissettiniz ve bu olay doğru mu değil mi?
Ben şaşırmadım efendim. Ben şaşırmadım.
Ben Cumhurbaşkanlığımı ortaya koyuyorum. Acaba sen genel başkanlığını ortaya koyabiliyor musun?
Sen Erdoğan'ın ağzına malzemeyi kendin veriyorsun. Kendi partinin evladına iftira atarak, ona komplo kurarak Erdoğan'ın ağzına malzemeyi veren sensin. Ben vermedim ki.
Ben partimi seviyorum. Ben bu partiye 41 yılımı verdim. Sayın Genel Başkan dedim, geleyim İzmir'e bir fotoğraf verelim. Bak saraya giden CHP'li var diyorsun. Saraya giden CHP'li iddiasını ortaya atan gazeteciye dava açtım. Genel merkez açamadı. Benim gönül bağımı koparıyorlar. Koparmayın gönül bağımı. Yalvarıyorum 2,5 sene. Bakın yapmayın, ben CHP'liyim. Bakın CHP'liyim. Sizin hiçbiriniz yokken ben bu partideydim. Siz emekli olduktan sonra geldiniz bu partiye. Ben 15 yaşında geldim. Türkiye'nin en genç iki il başkanından birisiyim. Sabaha kadar ağlayan Muharrem İnce, parti baraja takıldığı için. Sabaha kadar ağlayan Muharrem İnce. Ya bakıyorum, ya Bülent Arınç'a gösterdiğin nezaketin onda birini keşke bana göstersin. Yazık, günah. Üzülüyorum bunlara. Atatürk'ün partisi olmaktan uzaklaştı. Tanıyamıyorum yani. Partide kendimi yabancı hissediyorum. Gerçekten söylüyorum ya. Partide kendimi yabancı hissediyorum. 50 sene partiye küfretmiş adam parti adına konuşuyor şu an. 50 sene. Adamın hayatı Cumhuriyet Halk Partisi'ne küfretmekle geçmiş. Şu anda bakıyorsun Cumhuriyet Halk Partisi adına konuşmalar yapıyor. Yani bana yapılan iftiraların, bana atılan yalanların, seçim gecesi atılan yalanların, bana hem seçim sonuçlarını vermeyip, hem sistemini çökertip, hem yanımda bulunan partinin şu anda daha yöneticisi, 2,5 senedir konuşmuyorum. Aman parti yara almasın diye. Ya yöneticisin sen, benim yanımda duruyorsun. Gece 2.30'a kadar beraberdik. Mübarek niye çıkıp bir kere konuşmuyorsun?
Adımı CHP Genel Merkezi'nde lekeleyerek, karalayarak, iftira atarak, yandaş bir gazeteci bularak, haber yaptırarak tartıştırmak yazık günah değil mi? 41 yıl sonra 30 barajını size ben açtırmadım mı? Meydanlara umutları ben doldurmadım mı size? Beraber yapmadık mı bunu? Bunu beraber yapmadık mı? Bu milletle birlikte yapmadık mı? Kendiniz aday olamadınız. Mecbur kaldınız, aday yaptınız. Unuttunuz mu bugünleri? Ben partinin evladı değil miyim? Size hiç vicdan yok mu?
Bundan sonra bir seçime girer de yarışırsam bunu, bunu, bunu yaparım dediğiniz bir şey, bir öz eleştiri var mı?
Seçimden sonra hastalanmadım. Yataklara düşmedim. Bu demektir ki çok çalışmamışım. Yataklara düşmeliydim. Demek ki 107 miting az yapmışım. 150 yapabilirmişim.
Daha fazla gayret edebilirdim. Ben böyle bakarım, siyaseti böyle okurum.
Derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin.
CHP'de de tuzu kuru olanlar var. Sadece AKP'de mi? Mesela CHP'de tuzu kuru olanlar da Çankaya, Bakırköy, Beşiktaş, Kadıköy, Şişli, buraları aldı mı onlara yetiyor. Nevşehir onu ilgilendirmiyor. Erzurum onu ilgilendirmiyor. Şanlıurfa onu ilgilendirmiyor. Mutlu azınlıklar var burada, mutlu azınlıklar. Bu partide partinin durumundan memnun olan ve itaat edenler var. Bir de memnun olmayıp itiraz edenler var. Ben memnun değilim ve itiraz ediyorum, itiraz. Önce CHP'de değişim, sonra Türkiye'de değişim. Önce CHP'de devrim, sonra Türkiye'de devrim. Değerli arkadaşlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, hepinizin gözünün önünde oluyor bunlar. Buna dur deyin, buna dur deyin, buna dur deyin.